Evet Allah çektirmesin ha gayret. Evet süper. Şu an iki tarafta ödün vermiyor. Bütün güçleriyle halata yükleniyorlar. Aradan veli kaynağı istemiyoruz lütfen. Bak gene kaynaklar var orada. Veli kaynağı istemiyoruz. Eyvah. Evet o taraf kazandı. Evet bir yarışma daha yapıyoruz. Şu an 1-0. Aynı aynı arkadaşlar veliler dışarı. Velileri almıyoruz. Veliler girmesin araya.
Hadi hop.
Evet hocam.
Hop. Ne oluyor? Yine aynı yere aynı. Dur. Yere. Gel buraya tamam.
İpi gevşet, ipi gevşet, ipi gevşet. İpi gevşet, ipi gevşet.
Sen de.
Evet sadece çocuklar yarışıyor.
Oğlum yan tutun yan yan.
Velileri sonra yarıştıracağız.
İpi bırakın, ipi bırakın.
Onlar hazır olsunlar.
Heh.
Bırakın, bırakın. Bırakın.
Evet. Öğretmenlerimizi dinleyelim. Halatı boşa çıkaralım. Evet.
Bırakma Rana tut. Oğlum tut.
Evet öğretmenlerimizi dinliyoruz. Hazır olunca.
Abisi kendileri yapsın.
Evet velilerimizi dışarı alalım.
Kendileri yapsın.
Evet velileri dışarı alalım.
Ha tut tut tut.
Evet. Velileri dışarı alalım. Evet velileri dışarı alalım. Allah çektirmesin. Çek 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 çek. Evet bir bir oldu. Torpil var bir bir oldu.
Konya'mıza yenildin.
Aradan kaynaklar var ben de dahil. Bir bir.
Konya'mız yendi seni.
Evet bir alkış bir moral alkışı yapalım lütfen. Hiç tezahürat yok olmuyor böyle. Evet. Bu final yarışı. Ona göre hazır olun. Final yarışı için başladı. Evet.
Hadi hocam.
Kim galip gelecek? Şu an çok ciddi bir çekişme var. İki tarafta bütün gücüyle halatı çekiyor.
Ömer Ali çek.
İki tarafta muhteşem bir çalışma içine girdi.
Çek.
İki tarafta araya veli kaynakları da var. Olmaz böyle bir şey. Olmaz. Evet bu taraf kazandı. Kocaman bir alkış alalım.
Ben ne yapayım baksana bu tarafa.
Evet. Kocaman 2-1. Harikasınız gençler. Sizin hepinizi dışarı alalım çak.